Değerli izleyiciler, Tuğrul Pastanesi'ndeyiz. Biliyorsunuz 42 yıllık bir geçmişi var Tuğrul Pastanesi'nin. Biz de Tuğrul Pastanesi'nin lezzetlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Yazın dondurması, kışın ise salebiyle meşhur olan bu işletmede şu anda çikolatalı ve soğuk baklava çıkarılıyor, üretiliyor. Biz de bu soğuk baklavayı konuşmak üzere hemen soluğu Orhan Ustamızın yanında aldık. Yanımızda Tuğrul Pastanesi'nin sahibi Orhan Kurtaran var. Merhaba ustacığım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi şükür. Sizi sormalı.
Nasıl işler? Açıldı mı biraz?
Yavaş yavaş oluyor işlerde.
Güzel. Yasaklar da kalktı yavaş yavaş.
Evet, evet.
Peki biz yazın dondurmanın tadına baktık burada.
Baktık, evet.
Kışın da salebin tadına baktık. Şimdi bahara geçiş dönemindeyiz ve soğuk baklava.
Evet.
Bu soğuk baklava için neler söylemek istersiniz?
Valla soğuk baklava şey değil de şimdi biz eski bir kuruluşuz ama yeniliklere de açık bir müesseseyiz.
Güzel.
Şimdi bazı yerlerde ben de görüyorum. Benim müşterilerime niye soğuk baklava sunmayayım dedim.
Güzel.
Ve fıstığın, doğal sütün, bol çikolatanın buluşmasıyla meydana çıkan bir soğuk baklava.
Çok güzel. Peki siz bunu çıkardıktan sonra tadan müşterilerimizden gelen tepkiler nasıl?
Vallahi memnunlar.
Güzel.
Ben zaten bir haftadır yapıyorum bunu. Memnunum.
Evet değerli izleyiciler, bir hafta önce başlanılan soğuk baklavayı size sıcağı sıcağına tanıtmış olduk. Şöyle ki ustacığım 42 yıllık bir geçmişiniz var. Bu işlerde yoruldunuz.
Evet.
Biraz da Tuğrul Pastanesi'nden bahsetmek gerekirse neler söylersiniz? Neler oldu bu işlerimizde?
Vallahi neler oldu işte yıllarca Tuğrul abimle aynı yolda beraber yürüdük.
Aynen.
Ben ustalığını, kendi patronluğunu.
Güzel.
Ondan sonra Tuğrul abi yoruldum ben dedi. Ben direksiyona geçtim. O emekli oldu. Ben hala devam ettiriyorum.
42 yıl ama 41 kere maşallah diyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, soğuk baklavayı biraz önce tatmış olduk sizler için. Gerçekten çok hafif bir baklava. Bu vesileyle biz herkese Tuğrul Pastanesi'nde gelip soğuk baklavanın tadına bakmalarını istiyoruz.
Evet, gelsinler, baksınlar, tatsınlar, memnuniyetlerini söylesinler, şikayetlerini söylesinler.
Eyvallah usta.
Biz her şeye açığız.
Eyvallah. Peki Tuğrul Pastanesi pandemi sürecinde de yasaklarımız biliyorsunuz artık ilçemizde kalktı sayılır.
Evet.
Tuğrul Pastanesi saat kaçtan kaça kadar açık?
Sabah saat 8'den akşam 11.30'a kadar, 12'ye kadar açığız.
Güzel. Hem de sipariş verebiliyorlar.
Hep de sipariş verebilirler.
Güzel.
Evlere de siparişlerimiz var, servislerimiz var.
Güzel.
Ya biz hizmet için varız.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, biz herkesi bu lezzetleri tatmak üzere Tuğrul Pastanemize bekliyoruz. Hemen Ulu Cami'mizin yanında ve 42 yıldır sizlere hizmet veriyor.